Arkadaşlar merhaba. Şükür maske zorunluluğu kalktı. H E S sorgulaması da. Maskeye bir şekilde alışıyor insan ama inanın bu H E S gerçekten işkenceydi. Hem işverenler için hem de biz vatandaşlar için. Şükür ki bu da bitti. Artık önümüzdeki pandemilere, pardon, pardon, önümüzdeki maçlara bakacağız. Sahi içinizde, içinde bir gelecek kaygısı gütmeyen var mı? Diyebilirsiniz ki Allah var gam yok. İnsanız ama gam da bize, keder de bize, hüzün de bize, gülmek de, mutlu olmak da. Elbette Allah'a güveniyoruz. Biz çaresiz değiliz. Rabbimiz var. Bizi çaresiz koyma diye dualar ediyoruz. Ancak ister istemez bir gelecek kaygısı içine de düşmüyor değiliz değerli dostlar. Eskiden bu kadar tasa yoktu. İnsanın derdi bu kadar çeşitli değildi. Yediğimizden korkar, gördüğümüzden şüphe eder durumda değildik. Metaverse ile ilgili bunun nasıl bir yere varacağını da varın siz düşünün. Eskiden köyde, kentte, kendi halinde yaşayan insanlardık. Şimdi her yanımız komplolarla örülmüş vaziyette. Komplo diyorum ama içinizden bazıları şimdi e siz de komploculara alet oluyorsunuz diyebilirsiniz. Alet olduğum o komplocular ne üzücü ki hep haklı çıktı arkadaşlar. Ve haklı çıkıyor da. Dehşetli bir oyun oynanıyor. Uzaydan yerin dibine kadar geçerli bir oyun bu. Öyle bir zamana doğru gidiyoruz ki bildiğiniz her şeyin yalan olduğunu duyarsanız şaşırmayın. Çok hızlı gelişen olayların içinde bulabilirsiniz kendinizi. Rus'un Ukrayna işgalini sadece sınırında bir NATO sorunu vardı ondan yaptı diye bakarsak büyük resmi göremeyiz. Henüz hazır değil denen Starlink'lerin Ukrayna'da aniden ortaya çıkması normal mi? Süper teknolojiler olduğu iddia edilen Rusya'nın uzay silahları, uzaydan vuracak sistemleri olduğu iddiasını aylardır konuşan bizler SİHA'lara yenilen bir Rus ordusunu görüyoruz şu an. Normal mi? Aklınız alıyor mu? Demek istediğim, duyduklarınıza zaten inanmayın da gördüğünüze de inanmayın, şüpheyle bakın. Yarın bir gün Mars'a seyahatin de bir yalan olduğunu, aslında bir gökyüzü silahı, bir gökyüzü kuşatması, çalışması olduğunu öğrenirseniz de şaşırmayın. Bakın binlerce Starlink uydusu gökyüzünde. Öyle uzayda falan değiller. Yerden sadece beş yüz elli kilometre yukarıdalar. Amaç haberleşme. Yerseniz. Kendinizi o uyduların sahibinin yerine koyun. Küresel elitler patronunuz. Binlerce uydu. Gökyüzünü sarmış. Sadece haberleşme amacıyla mı kullanırsınız böyle bir gücü?
Yoksa bunu dünyayı yönetmek adına bir tehdit unsuru olarak da geliştirip kullanır mısınız? Dedim ya, yakın gelecek çok yakın ve çok sürprizlere gebe. Biz görmeyiz demeyin. Yaşı kırk olanlar otuz yılda gördüklerini bir yazsınlar bir köşeye. Bu otuz yılın son otuz yılıyla karşılaştırsınlar diğer yirmi yılı. Gelişmelerin hızının nasıl katlandığını göreceksiniz. Dediğim gibi gelecek çok hızlı geliyor, üstelik hiç de uzak değil, çok yakın. Değerli dostlar, Nedim Şener'in "Eyvah Amerika yine demokrasi diyor" yazısında yaptığı alıntı Rusya-Ukrayna savaşında Amerika'nın yerini görmek adına müthiş tespitler taşıyor. Amerikalı gazeteci William Blum, Amerika'nın en ölümcül ihracatı Demokrasi iki bin on üç kitabının girişinde şunları yazıyor. Amerika Birleşik Devletleri dış politikasını anlamanın sırrı bunun hiçbir gizli yanı olmadığını anlamaktır. İlki olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyaya egemen olmaya çalıştığı, bu amaç uğruna her türlü yola başvurduğunu anlamak yeterlidir. Bu anlaşıldıktan sonra Washington'ın uyguladığı politikada görünürdeki tüm karmaşa, karşıtlık ve belirsizlik ortadan kalkar. Bu egemenlik çabasını rakamlara dökmek gerekirse İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Amerika Birleşik Devletleri başka ülkelerde demokratik yollardan başa gelen elliden fazla hükümeti devirmeye çalışmıştır. En az otuz ülkede demokratik seçimlere büyük çapta müdahale etmiştir. elliden fazla yabancı lideri öldürmeye çalışmıştır. otuzdan fazla ülke halkının üstüne bomba yağdırmıştır. yirmi ülkede halkçı ya da ulusalcı hareketleri bastırmaya çalışmıştır. Toplam olarak bin dokuz yüz kırk beşten beri Amerika Birleşik Devletleri yetmiş bir ülkede saydığım eylemlerin birini ya da birkaçını gerçekleştirmiş, bunun sonucunda milyonlarca insanın yaşamını yitirmesine, milyonlarcasının ise acı ve çaresizlik içinde kıvranmasına, binlerce kişinin işkence görmesine sebep olmuştur. Son zamanlarda dünyada olup bitenleri izleyen, çağdaş tarih hakkında bir miktar bilgisi olan herkes büyük bir olasılıkla Amerikan dış politikasından nefret ediyor. Amerika gerçekten geri döndü. Afganistan'dan çıkarken madarı oldu demişti herkes. Ama ben o zaman dedim ki arkadaşlar, Amerika kaybetmez. Yanarsa yakar da gider demiştim. Vardır bir bildiği demiştim de öyle oldu da nitekim. Amerika yeni oyunuyla geri döndü. Aslında giderken kurmuştu yeni oyunu ve o oyunun gereğiyle gitti ve şimdi o oyunun gereği olarak geri döndü.
Tüm bu gelişmeler ışığında günümüz koşulları yeni neslin erken yaşlardan itibaren bu süreçlere hazırlıklı yetiştirilmesi gerektiği gerçeğini gözler önüne seriyor arkadaşlar. Bugün Avrupa'nın bazı ülkelerinde, bazı okullarında kimyasal saldırıya karşı çocuklara eğitim verdiriliyor, tatbikatlar yaptırılıyor. Bakın Emrah Safa Gürkan attığı bir tweette şöyle demiş. Liselere kesinlikle siyaset felsefesi ve finansal okuryazarlık vesaire dersleri konmalı. Sabah akşam siyaset ve para konuşulan memlekette en temel bilgilerden mahrum kalıyor insanlar. Ne temel kavramları biliyor ne de mekanizmaları. Kesinlikle katılıyorum. Liselerde artık boş tartışmalar yerine bu tür kafa açıcı, geliştirici tartışmaların içinde olması gerekiyor gençlerin. Savaşa, savaş ekonomisine, para krizine, ekonomik terimlere, teknolojik gelişmelere karşı hazırlıklı olmaları ancak bu sıralardaki iyi eğitimlerine bağlı. Gelecek sanılandan daha tehlikeli ve savaşlarla dolu değerli dostlar. Bu savaşlar bazen ekonomik, bazen biyoterörizm şeklinde ki gördük ki sıcak çatışmalar şeklinde de olabiliyor. Ve bizim depremle de bir savaşımız var. Soruyorum, ne kadar hazırız biz bu savaşlara? Bugün lise mezunu bir gencin, on sekiz yaşını doldurmuş bir gencin eline bir milyon Türk lirası verin bakalım. Nasıl harcayacağını sorun. Vereceği cevap beklentilerin çok altında kalacaktır. Çünkü bilmiyor ne yapacağını. on sekiz yaşına gelmiş delikanlı ama hala çocuk. Halbuki en azından o lise sıralarında hayata hazırlanması gerekiyor. Asrımız bunu gerektiriyor. Hayat çocuk oyuncağı değil arkadaşlar. Erken yaşta hazırlanmamız gerekiyor. Bölgemiz karışıyor, dünya karışıyor. Hiç iyi bir yere doğru gittiğimizi kimse söylemiyor. Evet, Türkiye'nin bir altın çağı olacak ama bu altın çağın bir bedeli var arkadaşlar. Hoş, üniversite mezunlarında da durum çok farklı değil. Hani diyenleriniz olabilir, üniversite sıralarında bari öğrensin. Oysa diyorum ya, lise mezunu bir gencin bile artık daha donanımlı, daha akıllı, daha bilgili, daha hazırlıklı olması gerekiyor her şeye karşı. Kaldı ki lise mezunu bir gencin bir alanda ileri yetenekleri olmalı. Mesela bir müzik aletini çalabilmeli, bir spor dalında başarıları olmalı, yeteneğini bilmeli. Birçok etkinlikte boy göstermiş, birçok seminerde yer almış olmalı. Ama bizim ülkemizde durum maalesef böyle değil. Sonra da gelecek nesillerden umut bekliyoruz. Soruyorum, ne verdik ki istiyoruz? Hem anne babalara hem öğretmenlere soruyorum. Biz bu gençlerin pırıl pırıl olması için sporda, sanatta, bilimde faaliyet yürütebilmeleri adına onlara nasıl destekler verdik? Küçük yaşlardan itibaren. Bakın örnek vereyim. Kitap okumayı lise sıralarında sevemezsiniz. Annenizin karnında seversiniz. Siz anne baba olarak anne karnındaki çocuğa kitabı sevdiremezseniz, ona kitap okumazsanız ya da kitaplarla dolu bir evde, kitap okunan bir evde dünyaya getirmezseniz o çocuk zaten okulda kitabı sevmeyecek. Kusura bakmayın. Soruyorum o yüzden, ne verdiniz ki istiyorsunuz?
Son olarak değerli dostlar şunu da ifade etmek isterim. Rusya-Ukrayna krizi bizi yüzde yüz olumsuz etkileyecek. Bundan kaçış yok. Buğday ithalatımızın büyük bölümü yüzde seksen deniyor Rusya-Ukrayna hattından. E, yerli tarım ürünlerinde en büyük alıcımızsa Rusya. O da ayrı bir sıkıntı. Ülkemize gelen turistlerin çoğu Rusya'da Ukraynalı. Daha sayabiliriz. Sıkıntı mı? Evet. Büyük sıkıntı mı? Kesinlikle evet. Ama bu sıkıntılardan ders çıkarır, tarımda bir hamle yaparsak ki Tarım Bakanı istifa etti, yeni bir Tarım Bakanı atandı. Demiştim daha önceki programlarımda. Tarım Bakanı aranıyor, Tarım Bakanı aranıyor, Tarım Bakanı aranıyor demiştim. İnşallah yeni gelen Tarım Bakanı arayışımıza son verir ve büyük bir harekat başlatır tarım arazilerinde. Bakın, böyle bir hareket, tarımda güçlü bir hareket bizi bütün sıkıntılardan kurtarır. Bolluğa kavuşturur bizi. En başta meyveleri, sebzeleri ucuzlatmamak için derelere döken o hainlerden de kurtulmak gerek. Yeni Tarım Bakanı'na sesleniyorum. Bulun bunları. Cezasını kesin. Bu vatana ihanettir. Hele böyle bir zamanda, böyle bir sıkıntının içinde, fiyatların almış başını gitmiş olduğu bir zamanda millete zararına da olsa ver, parayla ver, ucuz ver. Bir de ekilmedik, dikilmedik arazi bırakmamamız gerekiyor. Hatta öyle ki evlerimizin balkonunda bile tarım yapabiliriz arkadaşlar. Zor değil. Saksıda domates büyütebiliriz. Biber, patlıcan büyütebiliriz. Yapanlar yok mu? Var. Tanıdığım insanlar var. Bunu başarıyor. Biz de başarabiliriz. Buna ben de dahilim. Bir seferberlik gerekiyor. Bunun için de gerçek bir Tarım Bakanı'na ihtiyacımız var. Tarımda hamle yapacak bir bakan, arkasında duracak bir irade. Allah aşkına niçin aç kalalım biz bu bereketli, dualı topraklarda? Ama işte sorun bizde ve bizi yöneten iradede. Biz neysek iradede o. Kusura bakmayın. Bugünleri de aşacağız, inanıyorum. Ama aştığımızda kıymetini bilmez isek son şansımızı kullanmış olabiliriz. Oturup kafamızı iki elimizin arasına alıp düşünelim. Velhasılı kelam, lütfen markete gittiğiniz zaman bir makarna aldıysanız bir makarna da ayrıyeten alın ve onu da stok yapın. Konserveler alın. Uzun süre dayanacak olan, uzun süre bozulmayacak olan konserveler alın. Yağma yapın demiyorum bakın, sakın lütfen. Gidin, doldurun eve ne varsa değil ama zor zamanlar için kenarda uzun süre dayanacak, bozulmayacak konserveleriniz, makarnalarınız, bu tür şeyleriniz olsun. Ne olur ne olmaz. Dünyanın hali pek iyi değil. Önümüzde bir nükleer tehdit duruyor. Putin'in ne yapacağı belli mi? Çernobil'i havaya uçurabilir.
Bir nükleer santrali havaya uçurabilir. İşte tüm bu tehditlere karşı hazırlıklı olmamızda fayda var. Evinizde birkaç kilo un olsun mesela. Zor zamanlarda azar azar en azından bizi idare eder. Allah korusun. Allah bu millete zeval vermesin, bu devlete zeval vermesin, birliğimizi bozmasın. Farklı görüşlerde olabiliriz, Alevisi, Sünnisi fark etmez. Türk'ü, Kürdü hepimiz biriz, ayrımız gayrımız yok. Zor zamanda hepimiz birbirimizin kardeşiyiz. İyi zamanda niye kardeş olmuyoruz? Fikirlerimiz ayrı olabilir ama fikirlerimiz yüzünden birbirimizle çatışmaya girmemiz gerekmiyor. Gördük ki ayrışanlar perişan halde. O yüzden ne olursa olsun Erdoğan'ı sevip sevmemeniz hiç önemli değil. Kılıçdaroğlu'nu sevip sevmemeniz hiç önemli değil. Biz bu ülkenin evlatlarıyız. Birbirimizi anlamalıyız. Ve artık anlamanın, saygı duymanın ötesine geçiyorum. Birbirimizi sevmek zorundayız. Çünkü birbirimize muhtacız. Allah korusun bir savaş sattığında omuz verecek olan gene birbirimizde biziz. Dışarıdan yardım gelmeyecek. Ukrayna'nın haline bakın. Ondan sonra birbirinize düşman olun. Komşunuza düşman olun. Evet. Duanın kaderi değiştireceğine inanırım. Tesirli olduğuna çok inanırım duanın. Dua edelim birbirimize, kendimize değil. Birbirimize dua edelim. Daha tesirli olur. Allah sonumuzu hayır eylesin. Hoşça kalın.